Evet, bugün farklı bir şey yapıp tekrardan Bedwars oynuyoruz. Ama yolumuzu otomatik bir şekilde yapıyoruz. Videoya geçmeden önce abone olmayı unutmayın. 1000 abone olacağız. Gerçekten çok az kaldı. 300 abone civarı bir şey kaldı. O zaman hadi videoya geçelim efendim. Tamam, tam sana de yardır direkt.
Ben nereden bileyim? Ben YouTube'cu muyum?
Bak, Bridge'in özelliği şu bırak. 2 saniyede 20 blok koyabiliyor, biliyor musun? Allah'ım sıkıştım buraya. Al onu da. Ha tamam.
<laughs> Adamların ikisi de sana vuruyor.
<laughs> Sıkıştım araya.
Ben bir kırıyorum, onlar sana vuruyor.
Bırak ortaya gel. O mükemmel yolu yapmak için bize birkaç malzeme gerekiyor. Tamam, bu zümrütü aldım. Bu zümrütü de aldım, tamamdır. Tamamdır. Ben de mimar yumurtaları hazır. Şimdi bak orada bir olay var, görüyorsun değil mi? Ama bunu gördün mü? 2 saniyede 50 blok, ne 20'si?
Tam teslimat değil mi bu? Tam teslimat değil mi?
Aynen, tam teslimat. Hop.
Oo!
Bak tık
Mis gibi bak, bal gibi sadece koşuyorsun.
tıkır tıkır.
Hiç yorulmuyorsun.
Salsana, yatağı bıraksana, yatağı bırak. Geldim, bekle. Dur dur. Tamam, sal yatağı, tamam. Lan dur, kıramıyorum ha.
<laughs> Olursa al.
Aa, çalamadım.
Oo!
Tamam. Aa, düştü yolda.
Dur bir tanesini çaldı zaten.
Yardır.
Dur geliyor. Neredesin lan?
Abi bu bridge nasıl bir bridge bu ya? Da da da. Burak gel.
Oo, düşüyordum, dur geliyorum.
Burak. Burak kafana tüküreyim, gel diyorum sabahtan beri. Gitti bir yumurta ya. Morun odası nerede?
Tam o base'den çıkamaz. Lan çıktı.
Hop. Yine mükemmel ötesi bir yol. O yolu onu kırıyorum.
Öldüm.
Kırdım. Aha. İşte bu be.
Aa!
<laughs> Bak gördün mü?
Yeah.
Bu bridge sayesinde anında win aldık, gördün mü? Burak sen şimdi yan takımı eleyebilir misin?
Tek başıma nasıl eğiliyorum şimdi? İyi izle.
O zaman ben direkt ortaya gidiyorum. Sen de direkt yan adayı bitir, tamam mı? Sana güveniyorum Burak.
İyi izle. Karşıda tamam turuncu var. Black Hamza 8 salak alt dire 12.
Tamam, onlar salaktır, alırsın sen onları.
Sen abini izle ya sadece bak. Bak ikisi bir yerden geliyor. Bak şunu bir at.
Helal. Lan oğlum. Helal. Tamam, çok iyi. Helal be. İşte bu oğlum. Adam tek başına takım eliyor. <laughs> Lan harbiden neydi, ben eleyeceğini düşünmüyordum.
Tamam. Sen beni başka birisiyle karıştırdın herhalde.
Al şunları. Al, 4 tane attım buraya. Hemen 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 adaya koş, adaya koş.
Nereye gidiyoruz? Sarıya gidek mi buradan?
Ortadan gidelim bence. Ortadan gitsek daha.
Adam buradan mı?
Attım oraya.
Geliyorum.
Of. Bu nasıl bir bridge bu ya?
Sahnede 20 CPS.
Saniyede 56 CPS.
Adam nereye kaçıyor lan?
Lan mor nereye?
Köye.
Burak buna bir şey at bakayım, bir tükür bakayım oradan bir. Aa, niye olmadı?
Mimar Emre de böyle.
Oha! Oha!
<laughs>
Oha! Adam uçtu lan.
Adam işte, ben de uçtum.
Adamın bir gidişi oraya oraya oraya. Adamın düştüğü yere montaj yapacağım, biliyorsun değil mi?
Ben de yalnız yumurtam gitti benim.
Hop. Bak, görüyor musun? Anında teslimat yapıyor. İyi oğlum işte bu bak. Saniyede 56 CPS. Her dişimizde artıyor bunun sayısı da.
Lan oğlum he. Lan düşüyorum. Orada bir öl bakayım.
Burak gel oğlum. Ha işte. Ben seni öldürdüğün kısmı keseceğim. Kendimi öldürmüş gibi yapacağım.
Hayır.
Ya ne proyum ya.
Koy oğlum.
Burak sarı ortada. Ölüyorum.
Lan ne ölmüş oğlum, adamı da yeni gördün. Direkt ölüyorum diyor ya.
Öldüm.
<laughs> Salak. İnşallah ölürsün.
Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun gel. Kaçma. Ne?
Aa arkadaşı geldi. <laughs> Oy arkadaşı geldi, öldü sen bu arada.
Oha! Lan desene. Şimdi Burak yine sana güveniyorum. Yan takımı ele. Sen direkt yardır ortaya diyorum pardon.
Arkadaş AFK galiba. O yüzden aynen. Arkadaş AFK, o yüzden oyundan çıktı.
Turuncu tamam hadi sen oyna. Oraya.
Hatta bunu elemeyeyim. Bu böyle kalsın.
Hayır hayır ele ele hayır. Hayır. Ortaya geldim. Bu zümrütü aldım. Bu zümrütü de aldım.
Burada bir alakası var mı bu?
Bu zümrütü de aldım. Bırak. Bak şuna bak.
İki zümrüte. Ah! İki zümrüte bedava yatak bak bak. İki zümrüte sadece bedava yatak bak. İyi izle bak. Bu adamı eleyeceğiz biz şimdi bak. Gördün mü bak. İki zümrüte sadece bedava.
Gördün mü? Beleş yatak. Gel kırmızıyı gel. Kırmızı gözüme kestirdim ben Burak. Yumurtayı ben atıyorum sen.
Bence de çok güzel duruyor. Ben kırayım mı?
Tamam al sen kır bunu. Adamlar bordo bereli gibi geziyor. Sen ne yapıyorsun kardeşim?
Bu arada verili.
Gel kardeşim.
Vay mal!
Çok iyi aldım.
<laughs>
Lan sen nasıl düştün?
TNT jump yaptım, yanlışlıkla tutunamadım. Yanlışlıkla dedim, tutunamadım yani.
Tam sarıları gördüm. Burak ya onlar ya ben. Allah'ım. Ateş topuyla oynuyor. Ya Allah'ım ya Rabbim. Ya ne kadar saçma öldüm.
Selam küçük dostum. Senin ben o...
Sen kimi öldürüyorsun lan? <laughs>
<laughs> İki vuruş öldü lan. Oha.
Ya ben nasıl öldüm ya? Dön dön dön. Lan lan.
Adam oyundaki tüm
Senin ben ananı.
savaş itemlarını almış. <laughs> Tamam mı? Döveceğim ben bunu. Yürü lan elmasa, yürü yürü.
Vay enayi oğlu enayi seni. Vay enayi. Vay enayi.
Aldık lan harbiden. Ben hiçbir şey yapmadım ama aldık yani. Çok iyiydi. Oo.